İnsanı sevmek her şeyin başı. Her meslek için geçerli ama sağlıkta olmazsa olmaz. Kendi kendini dinamik süreçte yenileyen en önemli meslek grupları sağlık bilimleri çatısı altında toplanmaktadır. Bazı branşlarda da biz aslında öncülük yapmakta olan bir üniversiteyiz. Çok iyi ekibimiz var, deneyimli ekibimiz var, altyapımız çok iyi. Sağlık aslında bir bütün. İnsanın bedeninde bir yer rahatsız olunca hepsi birbirini etkileyebiliyor. Ortak çalışmalarla bir yere ulaşılabiliyor. Okulumuzda simülasyon eğitimleri ve simülatörler de mevcut. Bizim okulumuzu ziyaret edip ziyaret bittikten sonra insanların en çok dile getirdiği bu nasıl bir yer, bu nasıl bir laboratuvar gibi. Gerçekten biz laboratuvarlar için çok ayrı birimler oluşturduk. Laboratuvar konusunda iddialıyız. Mütevazi olmaya çok gerek yok. Öğrencilerimiz kendi bünyemizde, farklı hastanelerde, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, özel sektörde sanayiyle işbirliği gibi gidip buralarda staj ve uygulama yapma imkanları buluyorlar. Dünya standartlarına uygun akreditasyon işlemleri oluştuktan sonra burada aldığı belgeyle kuralların geçerli olduğu her ülkede çalışabilecek hale gelecek. Yakın komşularımızdan olduğu gibi çok uzak ülkelerden de tercih ediliyoruz. 100'ün üzerinde Erasmus anlaşmamız var diye hatırlıyorum.
Üsküdar seninle hep ileri, beyin üssü burada.